Sevgili izleyiciler, özel çocuklarımız için yapılacak özel proje görüşmeleri devam ediyor. Ve şu anda yanımda yine sizlerin yakinen tanıdığı eski mankenlerden, sunucularımızdan, oyuncularımızdan Ece Prim var.
Teşekkür ederim. Tarık.
Evet, Ece Prim de bu projede herhalde oynayacak. Ben bilmiyorum. Mikrofon sizde. Siz bu projeyle ilgili bakalım neler söyleyeceksiniz.
Evet, bu çok anlamlı bir proje. İlk söylendiği andan itibaren sevgili Dilek Çakır ve Sevda Öcal bu projeyi hazırlamaya başladıklarında benimle de paylaştılar. Ve bir sosyal sorumluluk projesi olması ve Down sendromu çocuklarımız için böyle bir şey yapılması beni çok mutlu etti. Yani nasıl, ne kadar küçük olsa, ne kadar bir desteğimiz olsa, nasıl bir tozumuz olursa o kadar çok yürekleri daha da samimiyetle sararız ve daha destek oluruz diye düşünüyoruz. Örnek olmak amacımız ve bu işe gönül vermek biraz da.
Aynen.
Bu projede ben de rol alıyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar kendilerine. Siz çok kıymetli basın mensuplarının da desteğiyle inşallah çok daha geniş kitlelere duyuracağız bu yaptığımız çalışmayı. Çok kıymetli oyuncularımız yer alıyor.
İnşallah.
Hem Türkiye'den hem Almanya'dan oyuncularımız var. Amacımız aslında bunu kısa film olarak çekiyoruz ama bunu çok geniş kitlelere duyurup daha ileride uzun metraj olarak çekmek.
Aynen.
Bu konuda çalışmalar da var. Bakalım neler olacak. Ama ben çok heyecanlıyım tabii Tarık.
İnşallah. Ses getireceğini tahmin ediyorum ben. Zaten şimdi şöyle bir şey var. Tüm Türkiye genelinde özel çocuklarımızla yapılan bir proje olduğu zaman ilk koşan insanlardan biri sizsiniz. İkinci koşanlardan birini de söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Kendisi zaten burada. Trafik kazası yaptı İstanbul'da, gene yetişti.
Geçmiş olsun. Evet.
Şenol İpek. Yani bizim bu özel çocuklarımız için siz canla başla Türkiye'nin her yerine gidiyorsunuz.
Evet.
Hiçbir beklenti olmadan.
Evet, çok teşekkür ederim Tarık'cığım. Bunu özellikle söylediğin için. Bunu yapmak şöyle, örnek olmak amacıyla söylüyorum. Bunu gerçekten sosyal sorumluluk deyince engelliler olsun, her konuda ne gerekiyorsa elimizden yapmaya hazırız. O insanların duaları, o insanların bize bir güzel kelimesi, o yüreklerinden gelen o güzel enerji var ya, her şeye değer, her şeye değer. Onun için ben mümkün mertebe sunucu olarak göz önünde olsun, olmasın, arkasında ne gerekirse bu işte de zaten sayın yapımcımızla, senaristimizle bunu konuştuk.
Aynen.
Ben ekranın önünde olmasam bile destek olarak ne verebilirsem veriyorum. Bu beni manevi olarak inanılmaz rahatlatıyor. Hiçbir şeye de değmez. Yani hiç başka bir şeye değişmem bu güzelliği, bu içtenliği.
Aynen.
Ama destek veren bütün kurumlara, basın mensuplarına, değerli dostlarımıza, yönetmenimize, yapımcımıza, herkese, size, sana Talipçim, Talipçi için çok teşekkürler. Her güzel şey bir aramızdadır.
Çok güzel.
Levent.
Levent, evet Levent. Beni dayım, beni hani öyle böyle demiyorsun sen Levent'ciğim.
Evet, olur. O zaman yo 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 yo, böyle vereceğim.
O zaman bunu baştan yok, böyle gider mi?
Böyle yayına böyle vereceğim.
Ay böyle doğallık oluyor değil mi böyle?
Böyle vereceğim. Hiç, aynen.
Tamam Levent'ciğim. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sen her zaman yanımızda oldun o anlamda. Her gittiğim yer, evet hep öylesin.
Olmaya da devam edeceğim.
Sen de işte onlardan birisin. Hani böyle çok oluruz, ederiz, böyle bir şey yapılsın, geliriz, hallederiz falan diyorlar. Onu yapmadıkları zaman ben o kadar üzülüyorum ki. Hani bunları konuşmaya kalksak çok uzun şeyler çıkar.
Bu işler lafla olmuyor.
Laf da olmuyor, icraat olmuyor.
İcraat lazım.
Aynen öyle.
O zaman son olarak ben bir şey söylemek istiyorum. Gülüp de kameraya bakalım. Sevgili izleyiciler, unutmayın. Hepiniz bir engelli adayısınız. Ne demek istediğimi anladınız.
Biz de her konuda desteğinizi bekliyoruz. Hem izleyici olarak hem elinizden ne gelirse çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizin gibiyiz diyoruz hep beraber.
Evet, biz de sizin gibiyiz. Onların ağzı.